Sevgili seyirciler, bugün hayli zor bir konu üzerinde konuşmaya çalışacağız. Dost diyeceğiz, düşman diyeceğiz. Eski deyişle yar, ağyar diyeceğiz. Dost bir perva, felek bir rahm, devran bir sükun. Dert çok, derman yok, düşman kavi, talih zebun. Yedi faktör sayıyor, yedisi de olumsuz. Diyor ki dost acımasızca üstüme geliyor, fark etmiyor ızdırabımı. Dost bir perva, pervasız davranıyor. Felek de bize acımıyor, devran bir sükun, dönüyor döndükçe dönüyor, hiçbir rahat ettiği, karar kıldığı yok. Dert çok, derman yok, düşman kavi, talih zebun. Ağyar elemin çekme gönül, nafile gamdır. Hasmın sitemin anlamamak, hasma sitemdir. <laughs> Baktın adam samimi değil, baktın adam dost değil. Onun cefasını çekme, onun kahrını çekme, onun için üzülme, değmez. O seni üzmek için bir şey yapar veya söyler, duymazdan geliver, farkına bile varma. Ve ma cevabı ahmak illa sükut. Ahmağa verilecek en güzel cevap, en güzel cevap sükuttur. Cihanda cennetül meva, muvafık yarla hemdemdir. Muhalif şahsa yar düşmek bu alemde cehennemdir. Diyor ki bu dünyada cenneti de cehennemi de idrak etmek mümkün değil. Ama ikisinin de numuneleri, örnekleri görülebilir. Dikkatli gözler bunu müşahede edebilirler. Cennetten numune hakiki dost ile beraber olmak, vakti birlikte geçirmektir. Eğer uygun olmayan, hakiki dost olmayan, yar olmayan ile birlikte vakit geçirmeye mahkum olmuşsanız e bu da cehennemin ta kendisidir diyor. Ehibba şive-i yağmada mebhut eyler adayı, Huda göstermesin asarı izmihlal bir yerde. Ehibba yani ahbaplar, dostlar. Sözde dostlar tabii. Bir yerde çöküş emareleri görünmeye görsün. Gemi su almaya başlamaya görsün. Dost zannettiklerin yağma işinde, talan işinde, kapıp kaçmada düşmanları yaya bırakır. Sen de hayret edersin diyor. <laughs> Sözde dostlar herhangi bir sallantı oluverdiği zaman işte organizasyon çökmeye başladı. Durum kötüye gidiyor. Şirketlerde, devletlerde, ailelerde, kabilelerde. Çok candan dost biliyordunuz. Hayret. Kaybolmuş adam. Kaybolmakla kalmamış. Biraz da götür. <laughs> Biraz da götürmüş yani. Mizana vur. Görüştüğün ihvanı iptida, rehber zanneylediğin rehzen olmasın. <laughs> Görüştüğün, merhaba dediğin insanları önce bir teraziye koy bakalım diyor. Bana yol gösterecek zannettiğin adam yol kesici olmasın. Münafık dostlardan aşikare düşmenan yeydir. Hariri sarfı hoştur bu dükkanın germi suudundan.
İki yüzlü dostlara göre mert düşman çok daha evladır. Dostun iki yüzlüsü seni olmadık bir yerde yarı yolda bırakır, satar. Güvenirsin, sırtını dönersin, ne olacağı belli olmaz. Hançer saplar adam. Ama düşman öyle değil, karşındadır. Açık açık sana hücum eder. E, müdafaa edersin, edemezsin. Olmazsa Allah'ın dilediği olur. Herkesin bildiği bu nükteyi söylüyor da e, ne alaka diyorsunuz ikinci mısrada? Hariri sarfı hoştur bu dükkanın germi suudundan. Bu dükkan, bu dünya, bu alemde malı, serveti biriktirmekten rahat rahat sarf etmek hoştur. Biriktirirsen düşman olur, dağıtırsan dost olur diyor. İnsan hem beden hem ruh, ikisinin bileşimine diyorlar insan. Beden almakla doyar, ruh vermekle doyar. Eğer sen ruhu da almakla doyurmaya kalkarsan, o şey senin için zehir olur, dost zannettiğin düşman olur. Görüntü itibariyle kazandı, başardı, götürdü, yükseldi falan ama aslında kaybediyor. Dost ile düşmanı kendi medeniyetimizin penceresinden görüp algılamak lazım. Dost odur ki Allah'ı ve ölümü hatırlatır. Düşman odur ki unutturur. Yakınınızda olsa, kardeşinizde olsa, her zaman görüştüğünüz arkadaşınız da olsa eğer unutturuyorsa size, hakiki dostu dost değildir. Çünkü kuyunuzu kazıyor, sizi mahvediyor, en azından gaflette bırakıyor, uyandırmıyor. Cebine giren akrebi sana söylemiyor. Nasıl dostluk bu? Böyle dostluk mu olur? Dost dediğin kırılması bahasına bak orada akrep var, sokacak seni kardeşim dersin, haber verirsin. Allah'ı ve ölümü hatırlatan dost, unutturan düşmandır. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi, Selçuklu Devleti'nin son döneminde Osmanlı kuruluşundan on beş yirmi yıl kadar önce malum vefat etti. Vezir Rükneddin, yani şimdiki mukabili bakan ya da başbakan mevkiinde olan zat Vezir Rükneddin merhum ziyaretine gidiyor. Hazreti Mevlana içeride meşgul, ilmle, talebeleriyle meşgul, zikirle, fikirle meşgul. Hazretin oğlu Sultan Veled karşılıyor. Gelen adam dedik ya, ya bakan başbakan mevkiinde biri yani. Vezir Rükneddin. Babam içeride meşguller diyor, haber vereyim efendim, buyurun diyor, oturtuyorlar. Vezir Rükneddin başlıyor beklemeye, İçeriye haber gidiyor. Gelmiyor Hazreti Mevlana. Gelmiyor, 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 gelmiyor. Epey uzadı, uzuyor ve artık iyice eziliyor. Aklına da gelen geliyor yani acaba bize bir ders mi veriliyor? Kulağımız mı çekiliyor açıkçası? Bunu düşünüyor Vezir Rükneddin. Uzunca bir zaman sonra Hazreti Mevlana çıkıp geliyor ve Vezir Rükneddin bu içindekini soruyor. Efendim diyor, siz devlet yönetiyorsunuz. Bakın kapınıza millet geliyor, bekliyor. Beklemek ne kadar zor görün diye bize bir ders vermek için mi mahsus beklettiniz diyor. <laughs> Yani diyor bize kapınıza gelenleri bekletmeyin bak zormuş gördün mü mesajı mıdır bu diye soruyor. Hazreti Mevlana buyuruyor ki siz böyle düşünmeye devam edin, bu düşünce güzel. <laughs> Fakat biz sizi o sebeple bekletmedik. Ya hangi sebeple? Şu sebeple beklettik. Mesela bir zengin ağanın kapısına bir dilenci gelse, <laughs> misal veriyorlar, misale göre gelen dilenci oldu. Anında yani denilecek denildi yani. <laughs> O dilenci kötü yüzlü, kötü kokulu, sevilmeyen, iç karartıcı bir adamsa bir an önce ne istiyorsa verirsiniz ve başınızdan savarsınız. Yok, tatlı dilli, güler yüzlü, güzel bir insansa, onunla bulunmak size ferahlık veriyorsa mahsus biraz bekletirsiniz. Efendim börek pişiyor, ekmek pişiyor, onu da bekleyin. Az kaldı işte bir de soğusun filan, çok sıcak hamur olur filan diye bahanelerle bekletir ve onunla lezzetin, onunla sohbetin lezzetini arttırırsınız. Biz sizi sevdiğimizden mahsus beklettik diyor. Ancak dikkat buyurulsun, başta ne denilmişti? Bir dilenci gelse. Din büyüklerinin böyle bir tavrı vardır. Karşısındaki kişi aciz, fakir kimse ise ona karşı ondan daha fazla tevazu halinde. Makam mevki sahibi, şöhret servet sahibi ise onun karşısında da gayet istina ile dururlardı. Ve işte bu bizim medeniyetimizin öğretisini, <laughs> öğretisini çok güzel nazara verir. Hastasını acımadan en keskin bıçaktan daha keskin neşterle kesip biçen doktor zulüm mü yapıyor? Kötülük mü yapıyor? Bilakis iyilik yapıyor. Adam bir elma ağacının dibinde uyumuş. Uykuda da ağzından bir yılan girmiş. Zehirli bir yılan. Derin uykuda fark etmemiş meseleyi. Bir süvari gelmiş atıyla. Vaziyeti görmüş ve ona şefkat ederek kamçısını çıkarmış. Sert bir darbeyle uykudan uyandırmış zavallıyı. Adamcağız kamçıyı yemiş, uyanmış ve derin bir öfkeyle ağzına ne gelirse söylemeye başlamış. Ya nereden geldin sen be adam ya? Bu nasıl bir belasın sen ya? Kim gönderdi seni ya? Ben ne yaptım da bu fenalığı hak ettim filan diyerek ağzına ne geliyorsa hakaretlerin bini bir para. Fakat aldırış etmiyor süvari. Kamçı darbeleriyle yerinden kaldırıyor. Ovada koşturuyor. Arkada atlı, önde o zavallı. Koşa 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 artık midesi kalkıyor. Ağacın dibine tekrar getiriyor. Bu defa yerdeki çürük elmaları yedirtiyor kamçı zoruyla. Aman ya Rabbi, inek yemez ya. Zorla yedirtiyor ve artık tabii iyice midesi bulanan adam gayet gür, istifra ediyor ve midesi boşalıyor birden. Yılan düştüğünü, yılanı görüyor. Anlıyor ki kendisini kurtarmak için yapılmış bunca muamele. Bu defa diyor ki yahu çok mahcup oldum şimdi. Size ben ne hakaretler ettim, oysa siz beni kurtarmak için yapıyormuşsunuz. Yahu siz Hızır mısınız? Siz melek misiniz? Allah aşkına siz evliya kimsiniz siz yahu?
Ver elini öpeyim, ver ayağını öpeyim, hakkını helal et, beni bağışla filan. Bari bir ipucu verseydin de hakaret etmeseydin, bu kadar mahcup olmasaydın. İşte süvari o noktada diyor ki, işimin müşkili tam da buydu işte. Söylesem korkudan ölürdün. Söylemesem cevrine tahammül borcum var. Sabrederek güzellikle sonuna kadar bekledim ve sana bu iyiliği yapmak müyesser oldu. Dostu anladık da peki düşman kim? <laughs> Kendin varken dışarıda düşman arama, kendinden sakın ve şöyle dua et. Ya Rabbi, beni benim şerrimden koru. <laughs> Beni benden koru. Ben bana zarar vermeyeyim. Sen beni muhafaza et. Ben kendime kötülük etmeyeyim. Kendime zarar vermeyeyim. Kusurlarımı görmekten mahrum kalmayayım. Başkalarının değil, kendimin kusurlarıyla meşgul olmak katına yükselebileyim diye dua etmek, istemek lazım. Zaten kendi iç düşmanını, yani kendisini tanıyan hakiki dostu da tanımış olur ve kavuşmuş olur.